Evet arkadaşlar, Andro Reizler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Andro Reizler'den Ömer. Bugün sizlerle birlikte Minecraft P C'de ücretsiz indirmeyi, hesap açmayı ve nasıl online oynamayı göstereceğim. Yani milletle oynamayı göstereceğim. İlk önce Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar, Google amcaya. Minecraft'ı yükleyeceğiz. Ayarları geri yükle. Bir dakika. Her neyse şuraya My ne Minecraft S Team Extreme, bakın Team Extreme yazıyor. Şöyle burada bakın Minecraft indir Team Extreme bir nokta bir şeyler bir şeyler işte. Bu e, bir dakika, bu, bu değil, geri. Evet, geldik arkadaşlar. Ama ben yanlışlıkla geri çıktım. Tekrar yazalım. Ee, Minecraft söyle ya. Minecraft Team Extreme evet, giriyoruz. Ne portalı? Oyun portalı. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Biraz bekleyince geliyor. Buradan bakın diyor ki alternatif alternatif indir bire basıyorsunuz arkadaşlar. O iniyor zaten. Bakın Minecraft burada bir nokta sekiz, bir nokta on alternatif indir diyorsunuz. O rar şeklinde iniyor. O rar şeklinde de hemen göstereyim. Şöyle bir dakika, bilgisayarım yerel bilgisayarım kullanıcılar bir dakika, neredeydi ya? Ortak değil. Kullanıcılar geride ya? Belgelerim Bandicam. Bunlar işte arkadaşlar. Klasörü açacaksınız. Bir tane rar gelecek arkadaşlar. Şu rar. Bunu alıp masa üstüne getireceksiniz. Bunu buraya çıkart diyorsunuz. Bu Bandicam için ama bir dakika, Minecraft için nerede? Ya güzel soru işte. Oraya çıkart diyeceksiniz. Sonra buraya gelecek arkadaşlar. Şöyle bir dakika göstereyim. Fazladan şunlar ve şu Bir de beni oku. Bu üçü gelecek arkadaşlar buraya. Siz bu üçünden şu Minecraft Launcher'ı geçeceksiniz. Ama ondan önce bir kuralımız daha var. Peki bu ne? Buraya tekrar geliyorsunuz. Diyorsunuz ki e, Java. Java yazıyorsunuz. Ücretsiz Java yazılımı indire basıyorsunuz arkadaşlar. Zaten ilk başta gösteriyor. Ücretsiz Java'yı indirme diyorsunuz. İndiriyorsunuz. Kuruyorsunuz arkadaşlar. Zaten şurada hani çıkıyor bilgisayarı indirdiğinizde. Bir dakika şöyle göstereyim. Ücretsiz Java'yı indir diyorsunuz. Onaylayın ve indirmeye başlayın. Ben zaten iptal edeceğim. Bakın. Böyle iptal diyorsunuz. Burada klasörde göster var ya arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Java'nın kendisini gösteriyor. Üstüne basınca direkt kurmaya başlıyor arkadaşlar. beş dakika falan bekletir sizi orada. Ondan sonra Java kurulumu bitti diyor. Sonra Minecraft değil Launcher diyor. Bakın bu geliyor işte beni oku, fazladan isimler falan. Şu beni oku aslında burada değil, geri dönüşüm. Şunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Evet, açılsın. Böyle sizde böyle değil ama arkadaşlar. Siz ilk açtığınızda sizin karşınıza bu çıkacak. Buraya adınızı girin. Ben Andro Reizler. Burada size yazı olur. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir ekran gelir. Sizde şurada bu yazar. Ben de yazmıyor. Bilmiyorum, belki de yazmaz. Buraları hiç ellemeyeceksiniz arkadaşlar. Bu U S Latest versiyon. Buna basacaksınız arkadaşlar. Ben de bir şurada olan çubuk var ya, Download Lorfing falan diyor. O sizde uzunca, yani bir iki üç dakika dolacak arkadaşlar. Dolduktan sonra e, ne yapacaksınız arkadaşlar? Dolacak. Sonra tekrar play'e basacaksınız. Karşınıza çıkacak arkadaşlar Minecraft, gördüğünüz gibi Mojang. Ee, evet. Göreceksiniz şimdi. İngilizce olacak arkadaşlar. Ben Türkçe'ye çevirdim. Türkçe'ye çevirmenin yolunu da göstereyim. Bakın burada şu İngilizce olur. Gelip şu butona basacaksınız arkadaşlar. Sonra burada İngilizce language yazar. Şurada dil e, İngiliz English seçmiş olur. Şu. Şu var ya hani English yazıyor. Görüyorsunuz bu E'nin başında. Onu en aşağı ineceksiniz arkadaşlar. O seçili olur, şey, o seçili olur. Siz burada en aşağı ineceksiniz. Gelip burada Türkçeyi seçeceksiniz. Bir on dakika donuyormuş gibi yapar, donmaz arkadaşlar. Türkçe'ye çevirir. Tamam dersiniz. Türkçe olur arkadaşlar. Sonra burada çok oyuncu var arkadaşlar. Çok oyuncuya gelirsiniz. Böyle istediğiniz I P yazarsınız. Mesela ben bir tane söyleyeyim. Bunu şu sunucuyu Silelim arkadaşlar. Şey, sunucu ekle dersiniz. Buna istediğiniz adı yazın mesela. Bunda şey oynayabilirsiniz mesela. Şimdi vereceğim sunucuda e, Minecraft, Egg Wars, Sky Wars, Hunger Games, Bed Wars hepsini oynayabilirsiniz. Oyun yazalım, oyun. Şunu yazacaksınız buraya. Bunu kesinlikle doğru yazın. Sunucu adını istediğiniz yazabilirsiniz. Omega Craft nokta C L böyle yazıyorsunuz. Sonra tamam diyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyor işte. Basıyorsunuz, giriyorsunuz. Ben girmeyeyim şimdi. iki saat uğraşmayalım. Yani şey kısa sürüyor da arkadaşlar, şimdi ben iki saat gireceğim. E-postamı yazacağım, şifremi yazacağım, oyuna girecek. Hiç gerek yok. Daha sonra çekeriz onu. Evet arkadaşlar, işte buradan Minecraft'ı indirdiniz. Onu o yeri oynamak için de arkadaşlar ne yapacaksınız? MyShay'e üye olacaksınız arkadaşlar. Ee, Minecraft'a üye olacaksınız. Minecraft oturum açma diyeceksiniz buraya. Google'a. Minecraft gelecek. Böyle açılsın. Evet. Minecraft nokta net login diyor, bakın login. Login girsin. Evet, giriyor şu an. Login'de giriyor, giriyor. Evet. Bu benim hesabım arkadaşlar. Siz registered on here diyeceksiniz. İşte nasıl diyeyim? Arkadaşlar, kullandığınız e-posta adresini yazmanız çok önemli. Çünkü e-postanıza bir şifre gelecek. Ee, yani şifresini de girebiliyorsunuz ama şifreyi girerseniz e-postanıza gelen şifreyi daha detaylıca oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada on beş yaşından küçükleri almıyorlar arkadaşlar oyuna. Yani olmuyor. Onun için girişinizi bin dokuz yüz doksan beşlerde yaparsınız. Ben şöyle gireyim arkadaşlar hesabıma. Evet. Şöyle kaydedildi. İngilizce var bir tek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle hesabınıza giriyor. Şu an benim hesabımdayız. Video olduğu için adım gözükmüyor. Sadece posta adresim falan gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Ee, şeyi de göstereyim arkadaşlar nasıl gireceğinizi. Minecraft'ı kapatın. Ee, kapan. Evet. Burayı da kapatalım. Kapandı. Tekrar Minecraft'a geliyorsunuz arkadaşlar. İşte buradan şeye indirirsiniz. Minecraft'a geliyorsunuz. Hani hatırlarsanız ilk başta gördüğümüz yer vardı. Hani adımızı yazmıştık. Oraya gireceğiz arkadaşlar. Açılsın. Minecraft açılıyor.
Biraz hızlı lütfen arkadaşlar, bekletmek istemiyorum. Minecraft yapma böyle ya. Evet, açıldı aşağıda. Evet, burada şuna geleceksiniz arkadaşlar. Sonra buraya basacaksınız. Premium mod diyeceksiniz. Buraya işte e-mail adresinizi, şeyinizi yazacaksınız. Buraya da şifrenizi yazacaksınız. Oyuna girecek. Evet arkadaşlar, işte ben şimdi uğraşmıyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Daha fazla video izliyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.